Start verildi ve ikinci İnönü koşusu başladı. Çıkıştan sonra 5 numaralı Real Runner 2 boy geriye düştü. Yarışın liderliğini ortadan yaptığı ataklarla 1 numaralı Akabba Göktuğ almaya çalışıyordu. Dışına gelen 8 numaralı Special Sun daha güçlü tempoda oldu ve şimdi liderlik ona geçti. 3 boyda fark yaptı 8 numaralı Special Sun. İkincilikte kaldı 1 numaralı Akabba Göktuğ. Onun 2 boy gerisinde 3. sırada 3 numaralı Dragonborn var. Yarım boy geride iç kulvarda 4. 4 numaralı Like the Stars. 4 numaralı Like the Stars'tan 2 boy geride de 2 numaralı Blinding Light sırasıyla safkanlar son 600 metreye giriyor. 8 numaralı Special Sun 2,5 boy farkla virajı lider döndü. İkincilikte ortada 1 numaralı Akabba Göktuğ var. İçinden 4 numaralı Like the Stars, dışarıdansa 3 numaralı Dragonborn atağa kalkan safkanlar. Safkanlar son 300 metreye yaklaşıyor. Dıştan yaptığı ataklarla 3 numaralı Dragonborn içerideki Special Sun'ı yakalamak üzere, 1,5 boy kadar geriden de 7 numaralı Serpehlivan'ın ve Blinding Light'ın atakları var. En dışta da Real Runner var. Son 200 metreye girildikten sonra 3 numaralı Dragonborn atağa kalktı ve liderliği aldı dışarıdan. 5 numaralı Real Runner geliyor. Real Runner geliyor. Real Runner geliyor. Real Runner kazanıyor. 3 numaralı Dragonborn yarışı ikinci bitirdi. 7 numaralı Serpehlivan üçüncü. 2 numaralı Blinding Light dördüncü. 6 numaralı Red Luck da yarışı beşinci bitirdi. İkinci İnönü koşusunu Sayın Melis Kurtalemi'nin sahibi olduğu 5 numarayla start alan Real Runner Müslüm Çelik'le kazandı.